Öncelikle destekli uykudan biraz bahsetmek gerekiyor. Destekli uyku nedir? Destekli uyku çocukların uyku sırasında uykuya geçişleri için işte emzirme, sallama, kucakta gezdirme gibi destekleri alarak uykuya dalmasıdır. Yine uyku geçişleri sırasında çocuklar bu destekleri tekrar görmek isterler. Haliyle eğer gecenin bir yarısında bu desteği alamazsa uyanırlar. Bütün gece boyunca çocukları işte bu destekli uyuyan çocukları emzirmek, sallamak ya da kucakta gezdirmek gerekebilir tekrar uykuya dalmaları için. İşte bu dönemde, bu durumda e, uyku danışmanlığı, uyku eğitimi devreye giriyor. Uyku danışmanlığı nedir? Aslında çocukların desteksiz, kendi kendine uykuya girebilmelerini sağlamak için ailelere danışmanlık yapmaktır. E, aslında biz ailelere çocukları nasıl uyutacaklarını öğretiyoruz.